Selamünaleyküm sevgili Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Bugün Çanakkale Yenice Karasuçam köyündeyiz. 8 dönüm bir Gönen Barajı manzaralı tarlamızı sizlere tanıtmaya geldik. Evet değerli takipçilerimiz, Çanakkale Karasuçam, evet tarlamızın içinden gözüken Manzaramız bu şekilde. Evet değerli takipçilerimiz, manzarası harika, gerçekten harika. Ve 8 dönüm diyelim biz buna yuvarlama. 7980 metrekare. Evet değerli takipçilerimiz, yerimizi görüyorsunuz. Ve hemen geldiğimiz şu çam ağaçlarının olduğu konumda arabamızla oraya kadar geldik. Ve zaten tarlamızın sınırları çam ağaçlarına kadar gitmekte. Ve hemen bir tarla sonrası Gönen, Yenice Gönen ana asfaltı. Hemen şurada gördüğümüz gibi büyük bir çeşmemiz mevcut. Zaten orası da Yenice Gönen ana asfaltı. Evet değerli takipçilerimiz, tarlamız 8 dönüm dedik ve etrafı şu şekilde meşelerle kaplı ve şu çam ağaçlarının olduğu noktaya kadar gitmekte. Hemen burada da yine Gönen Barajı'nın su toplama noktası. Sakin olsana. Evet değerli takipçilerim. Burada koyunlarımız mevcut. Ve boydan boya şu çam ağaçlarına kadar gitmekte. Etrafı çevrili 8 dönüm. Yenice Karasuçam ve mükemmel bir çam ağaçlarının oksijeni ve Gönen Barajı manzarasıyla gerçekten güzel. Hemen yan komşumuz güzel bir bahçe yapmış. Yine orada çeşmeden su alınmış. Evet görüyorsunuz. Şu şekilde. Alp Yapı Emlak olarak toprak her zaman kazandırır diyoruz. Bugün Yenice Karasuçam Köyü 8 dönüm ve tamamen Gönen Barajı manzarası hakim ve görmüş olduğunuz gibi çam ormanı hemen yanında. Tarlamızı sizlere elimizden geldiği kadar göstermeye çalıştık. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet. Bizleri takipte almaya devam edin.